<laughs> Değerli dinleyenler, maalesef salgın yayılmaya devam ediyor. Ve daha da kötüsü, virüs şehrimize ulaştı. Şehirdekilere neler oluyor böyle? <laughs> Zombiler şehri istila ediyor. Yaşasın! <laughs> çözümünü bulana kadar hemen sokağa çıkma yasağı ilan etmelisiniz. Buci buci buci. Çabuk! Çabuk kapıyı sağlamlaştırın. Birkaç tahta ve çekiç verin. Bir tane de kıymalı börek verin çabuk. Kıymalı börek mi? Yaşamak istiyorsan o böreği uzat. Al. Hart. Tamam. Kim o? Zombi. Evde değilim. Yarın gelin. Bayanlar baylar. Necati Pavlose. <laughs> solunum sistemi. Bu bilgi virüse bir çare olabilir. Akvaryumumuza hoş geldiniz. Buraya acayip su faturası geliyordur ha. <laughs> Necati'nin ehliyeti var mı ki? Herhalde var. Bak. Necati bunu kendi yapmışsın. Hanımlar virüs kovucunuz ayağınıza geldi. Her türlü canavarınız beş dakikada dövülür. Hemen teslim edilir.